Dikkatli olalım. Karaciğer yağlanması sinsi, genelde fark edilmez. Son evrelerde şu gizli belirtileri anlarsak karaciğerdeki bir yağlanma sizi ileride kalp krizine bile götürebilir. Erkeği kadınlaştırabiliyor, kadının da karaciğer yağlanmasının aslında en önemli sebebi karaciğer ağırlığının yüzde beşinden fazlası. Şimdi biz karaciğer yağlanmasını hızlıca söylüyoruz ama aslında vücut açısından çok riskli. Temelde karaciğeri yağlandıran şey, karaciğeri yağlandırmak istemeyen bunlar adım adım karaciğeri yağlandırır.
Hocam, günümüzde çok sık görülmeye başlanan karaciğer yağlanmasını konuşacağız. Karaciğer yağlanması nedir?
Biz hep karaciğer yağlanması olarak konuştuğumuz için karaciğerde hep yağ var gibi düşünmeyin. Normalde karaciğer hücrelerinde yağ çok çok az miktarda bulunur. Karaciğer ağırlığının yüzde beşinden fazlası artık yağ olmuşsa biz buna karaciğer yağlanması deriz.
Peki karaciğer yağlanmasının sebepleri nelerdir?
Karaciğer yağlanmasının aslında en önemli sebebi yaktığımız, yani vücudun yaktığından fazla yememizdir. Yani vücutta bir kalori fazlalığı oluşmasıdır. Biz günlük diyelim iki bin kalori yakıyoruz ama üç bin kalori yiyorsak bu zamanla kilo artışına ve karaciğer yağlanmasına sebebiyet verecektir. Karaciğerde yağ birikimini oluşturan sebeplere gelirsek, birincisi aslında insülin direnci. Vücudumuzda insülin direnci oluştuğu zaman bu karaciğerin içinde bir yağ birikimine sebebiyet veriyor. İkincisi toksinler. Karaciğer vücudun temizlik yeri olduğu için vücuttan atılamayan toksinler karaciğerde birikir. Mesela günümüzde sebze meyvelerden gelen tarım ilaçları veya plastiklerden gelen toksinler, havadan gelen pislikler, bunların hepsi karaciğerde birikiyor ve en son yağlanmaya sebebiyet verebiliyor. Üçüncü sebebi ise bağırsaklardan geçer. Çünkü bağırsaktan emilen kan direkt karaciğere uğrar. Eğer ki siz kabızsanız, bağırsağınızda bir geçirgenlik varsa bu otomatik olarak karaciğere vuracaktır ve karaciğer yağlanmasına sebebiyet verecektir. Dördüncüsü kullanılan ilaçlar. Aslında çok fazla kimyasal ilaç kullanımı da maalesef karaciğeri yağlandırabiliyor. Genel olarak toplayacak olursak aslında karaciğer yağlanmasının temel sebebi kilo fazlalığı ve göbektir. Sizin göbeğinizin çevresinde yağlanma başlamışsa bu karaciğerinizin artık yağlanmaya başladığını gösterir.
Peki hocam, karaciğer yağlanmasının zararları nelerdir?
Şimdi biz karaciğer yağlanmasını hızlıca söylüyoruz ama aslında vücut açısından çok riskli durumları beraberinde getirir. Çünkü insülin direnci aslında karaciğer yağlanması yaptığı gibi, yani şeker metabolizmasının bozulması karaciğeri yağlandırdığı gibi aslında karaciğerin yağlanması da şeker metabolizmasını bozuyor. Yani ileride sizi şeker hastalığına yatkın hale getiriyor. İkincisi aslında karaciğer kolesterol, trigliserit metabolizmasının düzenlendiği temel yer. Karaciğerde yağlanma olduğu zaman bu otomatik olarak tüm damarlarımıza yansıyor ve kalbe yansıyor. Yani karaciğerdeki bir bozukluk, dolayısıyla karaciğerdeki bir yağlanma sizi ileride kalp krizine bile götürebilir. Üçüncüsü, karaciğer yağlanması tüm toksinlerin temizlendiği yer. Dolayısıyla sizin vücudunuzda toksinler birikirse bu her türlü cilt hastalığından kansere kadar aslında birçok olumsuz durumu beraberinde getirir. Dördüncüsü, karaciğer aslında hormonların düzenlendiği yerdir. Biz insanlar olarak tamamen hormonlardan oluşuyoruz. Erkekler özellikle testosteron hormonları, kadınlar östrojen, progesteron hormonları. Bunların dengesi karaciğerde kuruluyor. Mesela insülin hormonu yine glukagonla beraber karaciğerde dengeleniyor. Yani karaciğer yağlanması erkeği kadınlaştırabiliyor, kadının da yine meme kanseri gibi birçok hastalığını tetikleyebiliyor. Mesela memeli erkekler görüyoruz. Bunların sebebi karaciğer yağlanmasıdır. Aynı şekilde kadınlar adet dönemlerinden önce duygusal patlamalar yaşayabiliyorlar. Bunun sebeplerinden birisi de karaciğer yağlanmasındaki hormon sisteminin bozulmasından dolayıdır.
Peki hocam, karaciğer yağlanması belirtileri nedir? Nasıl anlaşılır?
Dikkatli olalım. Karaciğer yağlanması sinsi ilerleyen bir hastalıktır ve kişi bunu neredeyse fark etmez. Yani şöyle bir durum olmaz. Ne oluyor, benim karaciğerim mi yağlanıyor diye genelde fark edilmez. Son evrelerde fark edilir. Ama şu gizli belirtileri anlarsak karaciğer yağlanması olup olmadığını çözeriz. Birincisi halsizlik ve yorgunluk. Aslında karaciğer yağlanmasının birinci belirtisi kişinin kendisini bitkin hissetmesidir. Yani enerjisinin düşmesidir. İkincisi konsantrasyon güçlüğü ve beyin sisi. Aslında bugün bu terimleri çok sık duyuyoruz. Bir iş yapıyorsunuz ama buna odaklanamıyorsunuz. Kendinizi veremiyorsunuz. Veya bir işi sürekli erteliyorsunuz. Bunun altından karaciğer yağlanması çıkabiliyor. üç. Karnın sağ tarafında bir dolgunluk veya ağrı hissetmek. Bu da karaciğer yağlanmasını aslında bize gösterir. dört. İştah azalması veya kilo artışı. İlginç şekilde karaciğer yağlanması bazı kişilerde iştahı azaltırken bazı kişilerde iştahı arttırarak kilo artışına sebebiyet veriyor. Aslında karaciğer yağlanması tamamen iştah metabolizmasını bozarak kişinin kilosunun zamanla artışına ve obeziteye sebebiyet verebiliyor.
beş. Ciltte matlaşma ve halsiz görünümlü yüz. Siz karaciğer yağlanması olan birisinin yüzüne baktığınızda anlayabilirsiniz. Yorgun görünür, cildi mattır ve bazen renk değişikliği de olmuş olabilir. altı. İleri evrelerde sarılık, karında şişlik ve bacaklarda ödeme sebebiyet verebilir. yedi. Sabah yorgunluğu ve akşam halsizliği. Siz sabah uyandığınız zaman aşırı bitkinseniz veya iş dönüşünde hiç enerjiniz kalmıyorsa bu karaciğer yağlanmasına işaret edebilir.
Peki nasıl anlaşılır hocam?
Daha yeni söylediğim gibi sinsi ilerlediği için genellikle geç tanı koyuluyor. Karaciğer yağlanmasını anlamak için öncelikle kan tahlilleri yapabiliriz. Burada A L T, A S T, G G T gibi kan tahlilleri karaciğer yağlanmasının başladığını bize gösterebilir. İkinci olarak ultrason. Aslında karaciğer yağlanmasının bize en hızlı ve erken evrede yakalanmasını sağlayan görüntüleme yöntemi ultrasondur. Ultrasonda karaciğer parlak olarak gözükebilir. Üçüncüsü yine kan testlerinde homosistein artışı bize karaciğer yağlanmasını işaret edebilir. Dördüncüsü kan parametrelerinden trigliseridin artışı karaciğer yağlanmasına erken evrede işaret eder. Ama trigliserit artmadan da karaciğer yağlanması başlamış olabilir. Beşincisi kan kolesterolleri, yani L D L kolesterol ve total kolesterolün artışı karaciğer yağlanmasını işaret edebilir. Altıncısı kan testlerinden üç aylık şeker ortalamasını gösteren hemoglobin A bir C, glikoz veya açlık insülininin artışı yine karaciğer yağlanmasını işaret edebilir.
Hocam peki karaciğer yağlanmasına sebep olan en önemli beş şey nedir?
Birincisi herkesin çok sevdiği başımızın derdi şeker. Karaciğer yağlanması aslında ismen yağ olarak geçiyor ama temelde karaciğeri yağlandıran şey şekerdir. Şekerin kullanıldığı her türlü tatlılar buna sebebiyet verir. Burada şimdi şöyle bir soru akla gelebilir. Beyaz şeker karaciğeri yağlandırırken acaba bal, pekmez karaciğeri yağlandırmaz mı? Veya hurma konsantresi gibi ekstra şeyler. Maalesef bunlar da karaciğeri yağlandırıyor. Çünkü karaciğerde bunları şeker olarak algılıyor. iki. Beyaz un. Karaciğeri yağlandırmak istemeyen beyaz undan uzak dursun. Her türlü pastane poğaçası veya evde yediğimiz makarnalar veya beyaz ekmekler, bunların hepsi nihayetinde karaciğeri yağlandırır. üç. Kızartmalar ve fast food. Bunlar adım adım karaciğeri yağlandırır. Her türlü kızarmadan, kavurmadan uzak durmalıyız.
Daha çok haşlama, buharda pişirme yöntemlerini tercih etmeliyiz. dört. İşlenmiş etler ve aşırı yağlı etler. Bunlar da karaciğeri yağlandırır. Sucuk, salam, sosis, bunları fazlaca tüketmemeliyiz. beş. Aşırı meyve tüketimi. Evet, yoğun şekilde meyve tüketen kişiler fruktoz üzerinden karaciğerini yağlandırır. Bazı hastalarımı görüyorum, beyaz şekerden kaçacağım diye aşırı şekilde meyve tüketiyorlar. Kesinlikle fazla meyve tüketimi karaciğeri yağlandırır. Trigliseriti artırır. Bu da gelir karaciğerde yağa sebebiyet verir.
Peki hocam, bu kadar zararlı olan karaciğer yağlanmasından nasıl kurtulabiliriz?
bir. Kilo vermek şart. Karaciğer yağlanmasından kurtulmak istiyorsak fazla kilolarımızdan kurtulacağız. Göbeklerimizi eriteceğiz. Evet, bazen yüzde beş on zayıf kişilerde de karaciğer yağlanması görülse de yüzde doksan oranında kilolu ve obez kişilerin karaciğeri yağlanıyor. iki. Daha yeni saydığımız zararlı gıdalardan uzak duracağız. Beyaz ekmeği, beyaz unu hayatımızdan çıkartacağız. Şekerden uzaklaşacağız. Gazlı içecekler, fast food tamamen bizden uzak olacak. Pişirme yöntemi olarak kızartmayı kullanmayacağız. Aşırı yağlı etleri hayatımızdan çıkartacağız. Sürekli kavurma, mangal yemeyeceğiz. Her zaman yaktığımızdan daha çok kaloriyi vücuda almayacağız. Oburluk yapmayacağız. Her bulduğumuz şeyi yemeyeceğiz. Karaciğer yağlanması aslında temelde boş boğazların, oburların ve fazla yiyenlerin hastalığıdır. Karaciğer yağlanması hareketsizlerin hastalığıdır. Tembellerin hastalığıdır. Miskinlerin hastalığıdır. Eve dahi arabayla girmek isteyen, üç beş adım bile atmaktan korkan kişilerin karaciğeri yağlanır. Akdeniz tipi beslenme karaciğer yağlanması olan kişiler için vazgeçilmezdir. Kuyruk yağı, tereyağı yerine bu kişiler daha çok zeytinyağı tercih etmelidir. Sürekli et ağırlıklı beslenmeden vazgeçmelidirler. Belirli dönem özellikle sebze ağırlıklı beslenmelidirler. Düşük karbonhidratlı beslenmeye ağırlık vermelidirler. Pirinç pilavı, bulgur pilavı, patates gibi gıdalardan uzak durmalıdırlar. Aslında genel manada toplayacak olursak karaciğer yağlanması olan kişiler az yemelidirler.
Karaciğer yağlanması olan kişinin kullanması gereken on şey nedir hocam?
Öncelikle hayat tarzını değiştirdik. Fazla kilolarımızı verdik ve doğru beslenmeyi oturttuk. Bundan sonra kullanabileceğimiz takviyeler var. bir. Zerdeçal. Çalışmalarda gösterilmiştir ki zerdeçalın içerisinde bulunan kurkumin etken madde karaciğer yağlanmasını azaltabiliyor. iki. Herkesin bildiği deve dikeni. Deve dikeninin içerisinde bulunan silimarin karaciğer yağlanmasını azaltabiliyor. üç. Yeşil çay. Yeşil çayın içerisinde bulunan epikateşin gibi etken maddeler yine karaciğer yağlanmasını azaltıyor. dört. Zeytin yaprağı. Zeytin yaprağının içerisinde bulunan oleoropin etken madde karaciğeri yağlanmaktan kurtarabiliyor. beş. Alfa lipoik asit. Karaciğer yağlanması olanlar Detoks sistemini desteklemek adına alfa lipoik asit kullanabilirler. altı. Omega üç balık yağı. Karaciğer yağlanması olanlar kesinlikle omega üçten zengin beslenmeli veya takviye olarak bunu kullanmalıdırlar. yedi. Koenzim Q on. Karaciğer yağlanmasında kritik moleküllerden birisi koenzim Q on'dir. sekiz. D vitamini. D vitamini yine karaciğer yağlanmasında kritik elemanlardan birisidir. dokuz. Sarımsak. Sarımsak gibi sülfürlü besinler karaciğer yağlanmasında olumlu etkiye sahiptir.
Hocam, karaciğer yağlanmasıyla ile ilgili bu konuşma gerçekten çok faydalı oldu. Sizden son olarak üç kritik tavsiye alabilir miyiz?
bir. Karaciğer yağlanması sinsi bir hastalıktır, fark et. iki. Göbekten kurtul, az ye. üç. Karaciğeri temizlemede bitkisel takviyelerden faydalan.